Gönderilen top kafalardan sekti.
İkinci Lig Kırmızı Grup 12. haftasında evinde Altay'ı ağırlayan ve şampiyonluk rakiplerinin mağlup olduğu haftada 90. dakika sonucunda 1-1 berabere kalarak 1 puan ile teselli bulan İnegölspor'un müsabakasını izleyen İnegölspor Başkanı Eşref Güç ve Teknik Direktör Şaban Yıldırım maç sonunda açıklamalarda bulundular.
Kesinlikle öyle. Yani öyle bakmakta çok büyük fayda var. Yani şöyle düşünelim. Biz kazansaydık, rakiplerimiz de kazansaydı aynı puan farkı devam edecek. Biz berabere kaldık, rakiplerimiz kaybetti. Bir puan daha yaklaşmış olduk. Bir puan da geçmiş olduk Göztepe'yi. Sanıyorum geçen haftanın biraz yorgunluğu vardı üzerimizde. Yani 3 tane maç oynadık. Rotasyon yapmamıza rağmen bugün bizi biraz o yorgunluk kendisini biraz hissettirdi. Ama dediğim gibi yolumuzda devam ediyoruz. Yolumuzdayız. Yani yine de maçı koparabilecek pozisyonlar vardı. O pozisyonları değerlendiremedik ama sorun değil. Dediğim gibi bir puan puandır. Rakiplerimize Bandırma'ya bir puan daha yaklaşmış olduk. Bu bizim için pozitif bir şey.
Değişiklikler geç kalındı mı? Oyuncu değişiklikleri.
Bize göre değil. Yani şu anda onun değerlendirmesini yeniden yaptığımda öyle görmüyorum. Yani geç kalınmış değişiklik olarak görmüyorum. Yani tabii ki analizlerimiz sürer.
Hocam mücadele tempo iyiydi. Baskı da iyiydi ancak gol yollarında biraz eksiksiz kalındı ve son vuruşlarda Raif'i arayacak mıyız yoksa Okan için de farklı bir şey olabilir mi?
Yani hep söylüyorum,
Psikolojik anlamda iyileştirme için.
Raif bizim için çok önemli, değerli bir oyuncu ama Raif yok artık. Yani en azından 4-5 ay bizimle beraber değil. Okan da sahada iyi mücadele ediyor. O da golleri atmaya başladı. Bundan sonra da atacaktır.
Öncelikle bugün bu atmosferde, yani güzel bir atmosfer vardı. Seyircimiz, onlara teşekkür etmek istiyorum. Bugün Sayın Valimiz de, işte milletvekilimiz de maçı izlediler. Biz gene iyi yoldayız. İnegölspor iyi oynuyor. Böyle puan kayıpları olacaktır. Yani rakiplerimiz de bakın bugün Göztepe kendi sahası demek gerekiyor. Yani Sakarya'da oynadı ancak o da kaybetti. Bandırma kaybetti. Yani kolay maç yok. Haftaya biz Tepecik'e gideceğiz bildiğiniz gibi. Tepecik'te zor maç olacak. Bugün kazanmış olsaydık eğer Tepecik'te bir beraberlik opsiyonumuz olabilirdi. Ama şimdi Tepecik'i yenmek zorunda kalacaksınız ki bir dahaki hafta Bandırma gelecek. Bandırma ile burada bir liderlik maçı oynayacağız. İyi yoldayız. Takımımız iyi. Sıkıntı yok. Böyle puan kayıpları olacaktır. Bazen bu bir puan bile bizi şampiyon yapabilir. Belki de bunu kazanmış olarak görmek lazım. Sıkıntı yok. İnegölspor iyi yolda taraftarıyla, yöneticisiyle, hocasıyla, futbolcularıyla iyi yoldayız. Sıkıntı yok. İnşallah bundan sonraki haftalar daha iyi olacak.